Merhaba, bugün 17 Temmuz 2021. Tekirdağ'dayız. Ayçiçeğine geldik. Kısa süren bir mevsim ama bereketli geçeceği görünüyor. Allah'a çok şükür. Kemerburgaz, Zekeriyaköy ve şimdi de buradayız. Üçüncü yaylamızdayız. Üçüncü hasadımızı yapacağız Allah nasip ederse. Gidişat şu anda çok iyi. Tam istediğimiz gibi. Ayçiçekleri daha yeni açan var. Açmayanlar var. Bir de geçmiş olanlar var. Biz şu an tam hepsinin ortasındayız. Allah'a çok şükür hepinizden verim alıyor. Arının şu an nektar akışı güzel. Güzel nektar akışı var şu anda. Katkısız ayçiçeği üretmeye çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadar. Ürettik de Allah'ın izniyle. Allah büyüktür. Allah hiçbir üreticiyi utandırmasın Cenab-ı Allah. Allah isteyen, çalışan herkese versin. Saygı ve sevgiyle.